Evet arkadaşlar, merhaba herkese, hoş geldiniz. Ee, sizlerle birlikte e, bu Öğretmenim Yanı Başımda projesinde sizlerin de tabii katkılarını gördük. Bir ekip kurduk biz. Ee, nedir? Psikososyal destek ekibi. Sizler de muhakkak arkadaşlar e, okullarınızdaki çocuklarla görüşüyorsunuzdur. Bunu bizim e, Öğretmenim Yanı Başımda e, projesinin e, maddelerinden birisi de buydu. Bu muhtemelen size gelmiştir. E, düzenli olarak takip ettiğiniz. Muhakkak ki o çocuklarla bu süreçte de görüşüyorsunuzdur. Öyle tahmin ediyorum. Telefonla arayıp nasıl durumu soruyorsunuzdur ailelerine. Mesela uzaktan ders yapma oranlarımız arkadaşlar e, gerçekten çok iyi. E B A olmadan önce de mesela uzaktan ders yapma e, oranlarımız iyiydi. Son sınıf öğrencileriyle bence toplantılar yapın. Hatta daha büyük gruplarla toplantılar yapmak istiyorsanız bizim üç yüz kişilik programlarımız var arkadaşlar. Yani milli eğitime ait programlar bunlar. Siz isterseniz bizden talep ederseniz Yaşar Bey'e söylersiniz. Biz o programı size açarız. Buradan arkadaşlar açarlar. Siz aynı gene evinizden beri katılacaksınız. Hiç buraya gelmenize gerek yok. Ve üç yüz öğrenciyle anlık toplantı yapabilirsiniz. üç yüz veliyle anlık toplantı yapabilirsiniz. Böyle bir Zoom programımız var. Hatta sadece kendi okulumuzda kalmayalım. Mesela merkezde ben isterim böyle arkadaşlar. Görev yapan arkadaşlar. Mesela diyelim Arsal'ın rehber öğretmeni. Diyelim diğer bir lisenin rehber öğretmeni yok. Bize desin ki hocam ben o arkadaşlara da katkı sağlamak isterim. O Bilgi Ortaokulu'nun rehber öğretmeni. İşte ben e, hocam şu okulun rehber öğretmeni yok biliyorum. Ama ben o çocukların velileriyle, o çocuklarla da toplantı yapmak istiyorum. Kendi okulumdaki çocuklara yaptığım gibi e, talepleri bu süreçte sizlerden e, gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte şuna ağırlık verelim arkadaşlar. E, biliyorsunuz iki tane önemli sınav var. Birisi L G S yani liselere geçiş sınavı, bir diğeri üniversite sınavı. Lisedeki arkadaşlar üniversite sınavıyla ilgili videolar hazırlasınlar. Çocukları rahatlatan, onlara rehberlik yapan, siz bu işi biliyorsunuz. Yine ortaokuldaki arkadaşlara daha çok görev düşüyor bu noktada arkadaşlar. Bunun biz çalışmasını başlatmıştık. Sizlerle de bir toplantı yapmıştık arkadaşlar. Özellikle bunun, bunun rehberliğiyle ilgili videolar hazırlayalım. Yani bu sınav nedir? Çocuklara da ulaştırabileceğiniz iki dakikalık WhatsApp'tan gidebilecek tarzda kısa e, sınavın bu teknik boyutuyla ilgili bir videolar hazırlayın. Ortaokulda görev yapan arkadaşlar. Böyle bu örnek videoları da bize gönderin. Biz de onları paylaşalım arkadaşlar. Rehber öğretmeni olmayan okullara da göndeririz. Herkese paylaştırırız.
Böylece bu rehberlik sürecimizi arkadaşlar sürdürelim. Ee, dediğim gibi rehber öğretmen olmayan okullara da gönüllü arkadaşlarımızı bekliyoruz bu süreçte. Oradaki çocuklara, velilere de rehberlik yapmak için.
Öğretmen arkadaşlar gruplar halinde canlı derslerini, uygulamalarını yapıyorlar ama bizim rehber öğretmenlerin konumu biraz daha farklı. Biz birebir ilgilenmemiz gereken öğrencilerimiz var. Birebir e, aramamız gereken öğrenciler var. Bu süreçte diğer öğretmenlere göre biraz daha işimiz e, fazla olabilir. Bunlar için de takiplerinizi bekliyoruz. Destekleriniz önemli bizim için, öğrencilerimizin. E, çünkü öğrenciler bayağı kendi çocuklarımızdan da biliyoruz. Psikolojik açıdan da bayağı sıkıntılar yaşıyorlar. Bu destek sizler e, tarafından öğrencilere sağlanılacak, sağlanılıyor. Birebir görüşmelerle e, sizin desteklerinizle inşallah öğrencilerimiz de bu süreci sıkıntısız bir şekilde atlatacaklar. Ayrıca arkadaşlar e, tercih komisyonları bizim için çok önemli. Tabii sınavları atlattıktan sonra bir de tercih sürecimiz başlıyor. E, tercih süreci geçen yılki gibi olur bilmiyoruz. O daha sonra netleşir ama rehber öğretmenlerimizin bu tercih sürecinde gönüllü olarak görev almasını istiyoruz. Çünkü gerçekten sınav önemli ama tercih, tercih süreci çok daha önemli. Öğrencilerin e, yerleştirilmesi açısından, özellikle üniversite sınavları açısından. E, benim söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Sizin iletmek istediğiniz şeyler varsa.